Mesleğimi, yani çıraklığım, çocukluğum babamın yanında geçti. Ustamdır, nur içinde yatsın. 70 senesinde askerden sonra da ayrılmamak üzere hamdolsun tezgahımın başındayım. Benim hayatımın bir parçası oldu burası. Bir de şu, bize o zaman verilen meslek terbiyesi, şartlar ne olursa olsun işinize sahip çıkın, ekmeğinize saygı gösterin idi. Hamdolsun kimseye muhtaç olmadan hayatımı idame ettiriyorum. Alp'in, yani büyük torunumun dedesine bir pazar günü tıraş ettiğim için siftahı ben de saklıyorum, bakın. Şu yani. Şimdi günümüzün şartlarında istekler değişti. Bu istekleri yerine getirmekte zaman içinde bizim kuşak zorlanıyor. Ama o zamanın müşterisi kelimenin tam anlamıyla sadakatla, takdirle bizi onur ederlerdi. Şimdi öyle bir çizgiye geldi ki sadakat kalmadı. Bu hizmet ettiğim müşterilerim içinde devamlı yurt dışı seyahatlerde bulunan uzun yol kaptanı, pilot, o zatların getirip hatıra olarak verdikleri, ben de ziyan olmasın diye cameken içine aldım ve hepsinin de ayrı bir anısı var. Elim ayağım tuttuğu müddetçe ve müşterim de bana gönül rahatlığıyla dükkanımın kapısını açtığı müddetçe onlara hizmet edeceğim. İnşallah.